Bir süper çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır. Bir lider çıkmıştır. Aldı da çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır. Bir kral çıkmıştır. Aldı da çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır. Bir lider çıkmıştır. Tükkanı çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır. Bir kralcı üstür, tükürerse üstür Belliymiş, süpermiş Belliymiş, Belliymiş, süpermiş, Belliymiş, süpermiş. Belliymişsir kermiş. Belliymişsir kermiş. Belliymiş, lidermiş Liderin lideriymiş Belliymiş, permiş. Belliymiş, süpermiş Belliymiş, krallıymiş kralın, krallıymış Belliymiş, süpermiş Belliymiş, süpermiş Belliymiş, lidermiş Liderin lideriymiş Belliymiş süpermiş, belliymiş dörmüş, belliymiş kör almış, köre alın köre alıymış.